Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videomuzun şu kısmında abone ol butonuna basarak ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere bu iki rengimle yepyeni çok güzel bir örgü modelinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz çünkü benim çok hoşuma gitti. Çok da basit bir yapımı var. Hep aynı modellerden sıkıldım diyenler varsa bu model bence tam sizlik diyebilirim. Hazırsanız başlamak istiyorum. Öncelikle benim iplerim bebe yünü. Ben iki buçuk milimetrelik bir tığ kullanacağım hanımlar ama bu e, modeli istediğiniz iple yapabilirsiniz. İpinize göre de tığınızı seçebilirsiniz. İplerim böyle, renk tonlarım beyaz ve mavi. Hazırsanız başlayalım. Şimdi mavi ipimle başlıyorum hanımlar. Bu modeli yaparken bir açık bir koyu renk tercih ederseniz modelin daha çok öne çıkmasına sebep olursunuz. Yani bir açık bir koyu renk tercihiniz olsun. Sıkılama zincirimi çektim. Şimdi şöyle yapacağım şey kadar zincirimi çekiyorum. Yani battaniye mi yelek mi artık ne yapacaksanız her zaman söylüyorum. Uzun bir zincir çekin. Birinci sıranın sonunda zaten kesersiniz. Fazla gelen kısmı her zaman bu şekilde daha uygun diyebilirim. Çünkü yapacağınız şeye göre, kişiye göre ebatlar değişebilir. Ben sizlere model anlatacağım için ufak bir parçada şöyle zincirimi çekiyorum. Fazla bile çektim aslında. Bu kadar benim için yeterli. Şimdi elime ip sardım. Biraz çok sardım. Evet. Bakın şöyle bir zincirde modeli anlatalım. Şimdi Bismillah diyerek başlayalım. Hanımlar, son çektiğim zincirden itibaren başını bir kez doluyorum. Geriye doğru bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Ve buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Bu sayede burada aslında bir kutucuk oluştu. Bakın. Şimdi arasına bir tane zincir çekiyorum. Başını bir kez ip sardım. Zincirimde bir boşluk atlıyorum. Yanındaki boşluğa giriyorum. Buraya ikili trabzanımı yaptım. Kutucuk kurdum. Bir zincir çektim. Başını bir kez doladım. Zincirimde bakın bir tane boşluk atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Buradan ikili trabzan çıktım. Tekrar bir zincir çektim. Başını bir kez sardım. Zincirimde bir kutu atlıyorum, bir zincir, yanındakine batıyorum. Aralarda birer tane zincir boşluğu bırakıyoruz. Bir zincir doladım. Bir tane atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Bakın şöyle sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Şuralarda da bir tane zincirlerim var. Onları unutmayın. Şimdi bunu ben sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum.
Şimdi hanımlar böyle bir sıra kutucuklarımızı yaptığımızı farz edelim. Bakın sıranın sonuna kadar geldim ve sıramın sonunda en son kutucuğumu yapınca beyaz ipimi alıyorum ve bu şekilde renk geçişimi yapıyorum. Siz artık bağlar mısınız ya da nasıl yaparsınız bilemiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Bakın sıkıladım ipimi. Üzerine bir tane zincir çektim. Sıkıştırdım. Diğer tarafına döndüm. Burada şu kenardaki ilk trabzanın sık iğnesinden giriyorum ve sıraya giriş yapmış bulundum. Bir kez başını doladım. Şimdi arkadaşlar şuradaki aşağıda bir tane zincirimiz vardı hatırlarsanız. Bunun içinden gireceğim ama nasıl? Çıkartayım öyle göstereyim. Bakın şu zincirden bu şekilde girdim. Bakın şu şekilde gireceğim. Bir kez ip sardım ve bu zincirimden giriyorum. Bu şekilde ve ikili bir trabzan çıktım yukarı. Hiç zincir çekmeden sırada gelen şu trabzanın tepesine sabitliyorum. Sık iğne yaptım. Bakın. Şimdi buradaki e, bu beyaz trabzanımızı önüne yaptık. Şimdi arkasına yapacağız. Bir kez ip sardım. Buradaki boşluğun şu bir zincirin buradan değil arka tarafından çevirdim. Bakın arkasını çevirdim. Arkadan bu şekilde giriyorum o zincire ve buradan trabzan çıktım. Bakın şöyle oldu. Yani arkasında kaldı bu trabzanımız. Ön tarafa geldim. Bunu da sırada gelen şu mavi trabzanın tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. Tabanı güzel yaparsanız hanımlar e, ileri kısımları daha güzel olacaktır. O yüzden detaylı anlatmak istiyorum. Bir kez doladım. Şimdi sıra önde. Bir öne bir arkaya şeklinde gidiyoruz. Bakın şuradaki bir zincir çekmiştik. Oranın içinden gireceğim. Girdim ve geri çıkıyorum. Önden geri çıkıyorum. İlmek aldım. iki, iki çıktım. Sırada gelen mavi zincire sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar doladım. Şimdi buranın arkasından gireceğim. Bakın şöyle çeviriyorum. Buradan bu şekilde girdim. İlmek aldım. iki, iki çıktım ve düzeltiyorum. Şu öndeki sırada gelen mavi trabzan tepesine sık iğnemi yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir önden bir arkadan gidiyoruz. Devam edelim. Başını bir kez doladım. Şimdi önden yapıyorum. Zincirimden girdim.
Önden girip tekrar önden çıkıyorum hanımlar. Sırada gelen mavi trabzana sık iğnemi bağladım. Başını bir kez doladım. Bakın sırada gelen kutucukta arkadan giriyorum. Çeviriyorum. Zincire bu şekilde battım. iki, iki çıktım. Geri öne gelip buradaki sırada gelen trabzanıma bu şekilde sık iğne ile bağlıyorum. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar bu şekilde geçiyoruz. Arka tarafında da böyle, ön tarafında da böyle. Bir arkadan bir önden şeklinde trabzanlarımızı sıramızın sonuna kadar yapalım. Şimdi hanımlar sıranın sonuna geldik. En son arkadan yapmışım. Şimdi önden yapacağım. Bakın şurada başını bir kez doluyorum. Hemen e, yine bir zincirimden bu şekilde tığımı geçiriyorum. İlk sıra birazcık zorlanabilirsiniz zincire batarken ama ikinci sıra çok kolay. E, o yüzden ilk sırayı güzel yapmanız çok önemli. Buradan şöyle zincire batacağım ve bir trabzan çıkacağım. Sırada gelen trabzan tepesine sabitliyorum. Sonda bir kutucuk kaldı. Bakın kenarla birlikte onu da arkadan batarak zincire, dibindeki zincire batıyorum. iki, iki çektim. Ve öndeki bakın şurada zincir olduğu için trabzan oluşmamış. Biz şöyle köşeye denk gelen zincire de batıp burayı da böyle yaptık. Bu şekilde birinci sıramızın sonuna geldik. Şimdi hanımlar sıranın sonunda bir, iki, üç, dört zincirle diğer tarafına döndüm. Burada bir üst sıranın kutucuklarını hazırlayacağız şimdi. Başını bir kez aldım. Bakın burada nasıl yapıyoruz onu söyleyeceğim şimdi. Bakın. Şuradaki bir taneyi atlıyorum, yanındakine batıp buraya ikili trabzan kurdum. Bir zincir doladım. Bakın bir tane sık iğne atlıyorum. Sıradakine batıyorum. Bir zincir doladım. Bakın şu şunu atlıyorum, yanındakine batıyorum. Bir tane sık iğne atlayıp yine yanındakine batıyorum. Zaten şu büyük trabzanın sağına ve soluna denk gelmiş oluyor. Bir kez doladım, bir sık iğne atladım, yanındakine battım. İkili trabzan. Bir zincir, tekrar doladım. Bir tane atladım, yanındakine batıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde geçelim. Bir tane atladım, yanındakine battım. Bir zincir, bakın bu şekilde sıramızın sonuna kadar geçeceğiz hanımlar. Sıranın sonuna geldim. Sıranın sonunda yine bir kez doladım. Bakın bir tane atlıyorum. Sonuncusuna batıyorum. Burada renk geçişimi yapıyorum. Beyaz ipimi bıraktım. Çünkü e, mavide sıra, her bir renkte iki sıra örüyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle mavi rengimle alayım. Geçişimi yaptım. Kaydırdım. Sıkıladım. Bir zincirle diğer tarafına döndüm. Şimdi burada birinci sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Kenardaki bu trabzan tepesine bir girişimi yaptım. Şimdi arkadaşlar Bir alt sırada bakın beyazımızı öne yapmışız. Görüyorsunuz beyaz trabzanı burada arkaya yapacağız. Nasıl anlayacağımızı oradan e, pay biçelim. Bir kez doladım. Bakın arkadan batıyorum. Önden değil. Arkadan buradaki trabzana batıyorum. Trabzanın tepesine. Buraya ikili bir trabzan çıktım. Ön tarafa gelip sıradaki beyaz uzun trabzanın tepesine sık iğne yaptım. Başını bir kez doladım. Sırada gelen bakın şu şimdi ön taraftan batacağım. Şuradan bakın şuradaki boşluktan giriyorum. Buradan trabzan çıkıyorum. Sırada gelen trabzan tepesine sık iğne. Bir kez doladım. Bakın. Şimdi burada sıra arkadan batıyorum. Tığımla arkadan batıp çevirdim. İkili trabzan çıktım. Ön yüzüne geldim. Sıradaki yere sık iğne yaptım. Bir kez doladım. Şimdi sıra önde. Bakın şuradaki boşluğa batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tığımla çıkardım. Önden trabzan yaptım ve sık iğnemi yaptım. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gideceğiz hanımlar. Hızlı olmak istiyorum birazcık. Bu şey böyle yapıyorum. Bir kez doladım. Bakın bir arka bir ön, bir arka bir ön kutucuğumuz oluştu zaten. Modelimiz bu. Bir kez doladım. Önden giriyorum şimdi. Ve sıradakine bağladım. Bir kez doladım. Arkadan giriyorum. Bakın çevirdim. Bu şekilde de batabilirsiniz. Battım. iki, iki çektim. Öne geri gelip sıradakine sık iğnemi yaptım. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar bu şekilde geçin. Burada görmüş olduğunuz şu aralara batacaksınız bu şekilde. Ben de sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıranın sonunu bir kez daha gösterelim. Bakın sıranın sonunda son bir kutucuğum kaldı. En son arkadan yapmışım. Önden arkadan. Şimdi tekrar önden yapacağım. Bunun için başını bir kez ip sardım. Önden şuradaki boşluğa girip buradan bir trabzan çıkıyorum. Sakın şuradaki kenarı unutmayın arkadaşlar. O kenara şöyle tutup tığımla çıkartıp kenara denk gelen zincire batıyorum. Tam böyle iki ortaya batıyorum ve bu şekilde kenarımı ayarlıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Diğer tarafına modelimin döndüm. Burada arkadaşlar bir kez doluyorum. Bakın şu ilk sık iğneyi zaten saymıyorum. O benim zincirimin sık iğnesi. Bir tane atladım. Bu trabzanın sağındakine batıyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Bir kez doladım. İkili bir trabzan çıkıyorum. Yine bir zincir çektim. Bir kez doladım. Bakın burada bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. iki, iki çektim. Bir zincir. Bir kez doladım. Bir tane atlıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bir tane atladım, yanındakine batıyorum. Zaten şu büyük trabzanın sağına ve soluna denk geliyor. Bir kez doladım, bir tane atladım, diğerine battım.
Bir zincir. Arkadaşlar bu şekilde sıramızın kutucuğunu oluşturuyoruz. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman da bu ipimizde yeniden modeli kurmaya başlıyoruz. Ben şimdi size bu modelin bitmiş halini göstereceğim. Tamamlanmış halini daha büyük bir parçada. Hanımlar, kamera arkasında şöyle bir parçayı örmüştüm. Fıstık yeşili ve beyaz rengi kullandım. Bu iki rengin kombininde ön yüzümüz bu şekilde oldu. Arka yüzümüz de bu şekilde oldu. Çift taraflı kullanabileceğiniz çok güzel bir model arkadaşlar. Bu model ile battaniyeler, yelekler, çantalar, hırkalar bebekler için, çocuklar için, kendiniz için veya müşterileriniz için e, çok, çok güzel modeller yapabilirsiniz. Bakın bu tersi kısmında yeşiller daha ağırlıklı. Ön kısmında da beyaz motiflerimiz ağırlıklı. Yani benim aklıma bunlar geliyor. Modelimi nasıl buldunuz? Aşağıda yorumlarınızı muhakkak rica ediyorum. Hiç olmazsa bir tane olsun, emoji dahi olsa yorum atmanızı rica ediyorum hanımlar. Bir beğeni de atarsınız, çok memnun olurum. Sizlerden gelen beğeni ve yorumlar sayesinde videomuzun etkileşim oranı arttığı için daha fazla kişiye ulaşmasına sebep oluyor. YouTube videomuzu daha çok kişiye öneriyor. O yüzden sizlerden gelen geri dönüşler çok önemli ama beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi tabii ki de yazabilirsiniz. Olumsuz eleştirilerinizi de açığım. Saygı çerçevesinde aşağıda yorumlarda sohbet edebiliriz, buluşabiliriz hanımlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Beni buraya kadar izleyip zamanınızı ayırdığınız örgü modeli videolarım için takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.